İyi misiniz?
Yeah.
Alalım.
Neredesiniz?
Sıkamıyorum. Birazcık bekleyin, birazcık bekleyin.
Neredeler abi?
Neredesiniz Elgin?
Dördüz şu an. Abi sen uzak dur.
Tamam, biz iki kişiyiz. Siz nerede olduğunuzu söyleyin.
Forum Drive'dalar. Ne, are you okay?
Onlar Grove'da şu an. Biz birazcık
I'm at Groove.
Grove'dalar, pardon.
geri çıktık, tekrar gidiyoruz. Yeah, we are coming, we are coming.
Yeah, we are coming, we are coming back.
Bas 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 bas.
Where are they, where are they?
Tankı bir kullanalım ya.
Inside, near the houses. Left side.
One down.
Ronnie, go, come back, come back, we are looting.
No, no, no. Chill out, man. They're here.
Don't have ammo, I have to loot.
Okay.
Hayatta kalan var mı? Düşme.
Var, herkes hayatta.
Ben Ergin'i koruyorum şu an.
Solda, solda, solda.
Can you just wait? What?
Arkada, arkada, arkada. Poyraz arkada. Poyraz çeksene arkaya.
Babacım göremiyorum ki.
Are they on the roofs?
Abicim o ara sokakta.
I don't know. Checking right now.
Sağdan geç. Tekrar sağ yap.
Okey.
Yeah.
Tam karşımızda olacak çatılarda filan. Buralardalar yani.
One down, two.
Düştü düştü.
Punk ass motherfucker. You don't fuck with the
Aras abi sen sıkma. Aras abi sık.
Wait, one more roof, one more roof, one more roof.
family, man.
Başka var mı?
Roof, roof, roof.
Roof derken ne diyor ya?
Punk ass bitch boys.
Çatı galiba Ruf.
Get the fuck out of my...
Fuck off man!
Fuck.
Önde.
Şey Tahsin'e git.
Ya.
One down, two.
Çatıda çatıda.
Everybody dead.
That's right.
Tamam mı lan?
O da mı düştü?
Don't fuck with the families again, bitch.
Sola dön şuradan. Sola dön. Ha tamam. Tahsin onlar.
Tahsin Tahsin. Değil mi?
Çatı! Ronnie, Ronnie! Be careful!
Oh no.
Be careful!
Kim sıkıyor, kim sıkıyor? Bilgi, bilgi, bilgi.
Çatı
Be careful.
Roof, roof, roof.
çatı çatı.
Çatı çatı. Ronnie'nin orada, bizim orada. Büyük van.
Okey.
Aras katılabilirsin. Dörtten fazlalar.
Ya.
Katılabilirsin.
O niye sıkıyor Trabzon?
Ergin geri geliyorum, araca geliyorum.
Arabayı cover ver bana. Arabayı cover ver.
Ronnie, be careful!
Careful.
Arkadan çıkan
Muscle. İniyorum,
iyi misin?
Hiçi soymadım ya.
iniyorum, iniyorum Belgin'leyim.
Geri döneceğim ben.
Gel gel, burada, burada adam.
Bekle bekle, aracı gel Ergin, aracı gel.
Burada.
Aras abi ben bir taneyi soymadım. Bekle.
Aras gitme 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 gel.
Ağacın oradayım.
O sonuncu düştü mü?
O içi de soyacağım ben.
Düştü mü sonuncu?
Atla atla atla.
Roof'taki bilmiyorum ne oldu.
Abi sonuncu düştü mü?
Neredesin Ergin?
Soyacağım şimdi o piçi.
Ya bir dur!
O vurduğumuz kızın yanındayım.
Okey, ben roof'a bakıyorum.
Sağ.
Tamam, çatıya çıkamıyorum ama şu an.
Benim bir teker gitti.
Ronnie, are you okay?
Sağ. Bak bu çatılarda.
Yeah, I'm good, I'm good.
Bu çatılarda.
Have you killed the last one?
Biniyorum basıyor. Biniyorum basıyor amına koyayım. Bir dur.
Give me info, info, info.
Görüş yok şu an. Görüş yok.
Bekliyorum seni ya.
Görüşün var mı birine?
Nope.
Bak.
Let's get the fuck out, I guess.
Benim yanımda bir tane var. Ben bunu patlatmak istiyorum. Nereye götürebiliriz?
Siktir siktir, bırak oraya,
Patlatma,
Yok,
bırak oraya.
patlatma.
Let's get the fuck out.
ben direkt patlatmak istiyorum bunu.
Let's get the fuck out. Let's get the
Bırak.
Patlatma Elgin.
fuck out.
Bırak bırak abi, bırak.
Oh shit.
Nerede? Nerede?
No, problem yok, problem yok.
Hey, it's me, it's me.
It's Ergin.
Okey. Dönüyoruz biz.
Okay, let's leave.
There's one, there's one.
Geri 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 geri.
At Grove? Where, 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 where?
Got him, got him, got him, got him.
Nice one.
Abi.
Bu çatıdaki düştü mü? Bak burada çatıda bir tane adam vardı.
Yok, o farklı yere gitti diye biliyorum ben.
E tamam, düşmediyse onu düşürelim. Hood'a gir bakayım be. Hood'un orada var mı biri?
Hangisi?
Bekle bakayım.
Aptal.
Abi bu Sümeyye laf eden orospu evladı değil mi?
Let's get the fuck out.
Yep.
Good shit, man. Good shit.
Cafer bizi alkışlıyor.
Cafer, Cafer, gel gel gel. Let's leave, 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 leave.
Good shit, man.
He's friendly.
Good shit.
Bir de gelmiş Sümeyye'ye laf ediyorlar.
Hu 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 hu.
Yo yo, vanlarına sık.
Let's go. Burada biri var yolda.
Bakalım kim nerede? Poyraz.
Turan Turan.
Tamam, onu da alalım. Ben bakayım ona.
Sizini falan almadım. Onları da alacağım. Turancığım ne haber?
Al al.
E yine yerdesin sen.
I got myself an AP.
Atsana fotoğraf bir daha.
Bırak bırak Elgin. Ben bakayım ona da.
Yok, aldım zaten AP'sini ya ben.
Aldın mı? Ah canım.
Hadi görüşürüz Turancığım. Bu üstünden aldıklarım yerine bir daha alacağım.
Sigara lazım. Sigara alayım. Teşekkürler.
Hadi gidelim.
Bye bye.
Evladı.